Forex piyasasında talebi arttırılmasından dolayı altın fiyatının yükseleceği haberinden sonra da bundan dolayı da altın Kapalıçarşı'da altın satımlarının durdurulmuş olması da ihtimaller arasında yer alıyor. Yani Forex'te açığa satış yapıyorlar. Altın fiyatı örnek vermek gerekirse 6.000 liraysa işte 6.500'e çıkacak diye oyun oynayıp işte ona göre pozisyon alıyorlar. Ya da işte 5.500'e düşecek deyip ona göre pozisyon alıyorlar. Eğer beklentiler de gelmediği zaman bu da çok yüksek miktarlarda oynadıkları için oynayan kişinin hedef beklentileri gelmediği zaman bunları çok yüksek miktarlarda yani neredeyse sıfıra düşürüyor, batıyorlar. Ve bu da kuyumcuyu diyeyim yani bu işi yapan esnafı, tüccarı zor duruma sokuyor. Altın fiyatı düşecek diye spekülatif haberler çıkartıyorlar ya da yükselecek diye spekülatif haberler çıkartıyorlar. Hani yükselecek diye haber çıkartıyorlar, herkesi altına yönlendiriyorlar. Altın hani yükselsin diye ya da düşürecek diye haber çıkartıyorlar. Herkesin elinden altını satmasına sebep oluyorlar. Borsanın karanlık dünyası diyebiliriz orada, o kısım için. Short diyorlar işte ya da uzun vadeli, kısa vadeli pozisyonlar alıyorlar. İşte belli bir gün hacmi belirliyor. İşte 3 gün içerisinde fiyat şu kadara düşecek, şu kadara çıkacak. Ona göre belli bir miktar oraya para yatırıyorlar ve işte o para eğer hedefleri gelmezse işte yatırdıkları parayı kaybedebiliyorlar ya da ellerindeki kâr marjı tamamen gidebiliyor. Yani kardan, zarardan ziyade ana paraları da hani hiçe düşebiliyor ki çok etrafımızda öyle duyduğumuz esnaf arkadaşlarımız var. Yüksek miktarlar oynayıp elindeki parayı tamamen kaybeden çok insanlar var.